Merakla bekliyoruz. Bakalım neler söyleyecek Enner Valencia. E, basın mensubu arkadaşlarımız da yerini aldı. Ben Haldun abi ve Zeki abiye çok teşekkür ediyorum. E, sevgili seyirciler, spor gündemini Enner Valencia'nın açıklamalarıyla noktalıyoruz. Soru cevap şeklinde gidecek. Şimdi biz spor gündemi olarak sözü Enner Valencia'ya bırakalım ve kapatalım. Ana haberi izleyebilirsiniz efendim. E, hoşça kalın.
Ahmet tut onu da. Ver abi. Ver abi. Evet, başlayabiliriz arkadaşlar, buyurun. Soru mu soralım? Soruyla başlayalım. Önce Enner Valencia'nın değerlendirmesiyle başlayalım.
Primero, ¿qué puedes decir sobre el partido generalmente, el rendimiento y también de a qué concentración en el campo que puedes decir?
Takımımızın genel durumu ve Antalya kampıyla alakalı. Sonrasında sorularınıza geçelim.
¿Pero de qué partido?
De último partido y el rendimiento.
Ah, fue un partido, partido lindo. Desde el primer minuto salimos a buscar el resultado. Sabíamos que iban a ser tres puntos vitales para nosotros y gracias a Dios lo pudimos ganar.
E, Son maç hakkında konuşacağım özellikle. E, gerçekten çok önemli bir maçtı bizim için. E, en başından itibaren iyi bir oyun sergileyip e, kazanmayı bildik. E, Allah'a şükür ki üç puanla maçı bitirdik.
üç maçtır en uç bölgede oynuyor ve e, performansında farklılık olduğunu skor üretme anlamında söyleyebiliriz.
Últimos tres partidos que está jugando al más adelante y también toda la gente puede decir que tienes más diferencia para tener más goles y también eh, ¿qué puedes decir sobre el último partido que marcaste dos goles?
Daha fazla gol atmaya başladı. Neler söylemek ister ve son maçta attığı iki golde soralım kendisine.
Eh, sí, seguro, voy a estar mucho más cerca del arco. Es la, una posición donde venía jugando últimamente, eh, ahora lo estoy haciendo normalmente ahí. Así que lo más importante ahora es poder tratar de aportar para el equipo y, y bueno, contento por los dos goles que marqué el último partido y más que todo por los tres puntos que se ganaron.
Evet, şu anda e, kaleye daha yakın olduğum bir pozisyondayım. E, bu da daha fazla en azından skora katkıda bulunmamı sağlıyor diye düşünüyorum. E, oralarda oynamayı, zaten o bölgede oynamayı seviyorum. E, bu- yine o bölgede oynadığım için e, takıma iki golle son maçta katkıda bulundum ve bu yüzden çok mutluyum.
Ee, biz dışarıdan izleyenler için muhteşem bir lig yarışı oluyor.
Y como, como la gente quien está mirando que Fenerbahçe está siguiendo a Beşiktaş también para tener el título, eh, falta poco y qué puedes decir sobre esto también?
Fenerbahçe'de Beşiktaş'ı takibini sürdürüyor. Neler söylemek ister? Kalan haftaları nasıl değerlendirir?
Bueno, lo más importante ahora es el trabajo que nosotros podamos hacer. Sabemos que tenemos cinco partidos y tenemos que tratar de, de ganar lo, lo más que podamos y bueno, después al final vamos a ver qué sucede, pero nosotros estamos concentrados en realizar nuestro trabajo.
E, tabii ki en önemlisi bizim ne iş yapacağımız, nasıl oynayacağımız çok daha önemli. beş maçımız kaldı ve bu beş maçtan da mümkün olan en fazlasını kazanarak kendi işimize devam edeceğiz ve ondan sonra bakacağız.
Değişen oyun formasyonu bir önceki teknik direktöre göre artık e, oyun kurucu kanatlarla oynuyor Fenerbahçe.
Comparado con ex entrenador que ahora que está cambiando de formación del juego, ahora como extremos que están más adelante, más en dentro.
Kendisi de santrfora geçti.
Y también ahora estás como delantero, ata- atacante, como podemos decir, y estás acostumbrado de esta nueva formación.
Alışabildi mi bu yeni düzene?
Eh, sí, eh, estábamos bueno, acostumbrados como veníamos con, con, eh, con el otro entrenador, con, con el profesor Erol, así que ahora estamos con, con Emre. La verdad que, que el compromiso, el compromiso de todos nosotros sigue siendo igual. Sabemos que representamos a un gran club como Fenerbahçe, así que el compromiso de nosotros es pelear hasta el final y tratar de ganar el título.
Evet, e, hani alışma konusunda alıştım diyebilirim. E, bundan önce Erol Hoca'yla farklı bir formasyonda oynuyorduk. Şimdi Emre ile beraber gerçekten e, büyük bir kulübe e, layık olmaya çalışıyoruz. Hepimiz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve umarım iyi şekilde de geçeceğine inanıyorum.
Son olarak Alanyaspor maçını da soralım. Çok zorlu bir deplasman.
Es, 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 es un partido muy difícil.
İki gün önceden buraya kampa geldi takım.
Eh, antes de dos días ya llegamos aquí eh, para ese partido y qué puedes decir sobre el ambiente del eh, equipo y también qué puedes decir sobre el partido siguiente.
Hem takımdaki havayı hem de maçı soralım.
Bueno, sí, vamos a tener un partido muy complicado. Sabemos que ellos juegan muy bien, eh, pero nosotros también lo venimos haciendo muy bien. Así que, que si nosotros seguimos realizando el trabajo que venimos haciendo en cada entrenamiento, seguro nos vamos a llevar un buen resultado acá y esperemos que sean los tres puntos.
Söylediğiniz gibi e, gerçekten çok zorlu bir mücadeleye geldik aslında ama iyi çalıştığımıza inanıyorum ve antrenmanda çalıştıklarımızı saha içinde de gösterebileceğimize inanıyorum ve e, en güzel sonuçta buradan ayrılacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Okay, muchas gracias.
Başladı. Kameraman arkadaşım Barış Seven de size görüntüleri canlı olarak aktarıyor. Şu anda da Sarı Lacivertliler ısınma çalışmalarıyla, antrenör Zeki Göl'ün yönetiminde ısınma çalışmalarıyla antrenmana başladı. Fenerbahçe Perşembe günü Alanyaspor'la karşı karşıya gelecek. Sarı lacivertliler iki gün önceden buraya Antalya'ya geldiler ve Antalya'nın Belek bölgesinde mini bir kamp çalışması gerçekleştiriyorlar. Tabii bu kampın amacı birden fazla amacı olduğunu söyleyebiliriz. Burada hava sıcaklığı yirmi beş derece civarında, İstanbul'dan yaklaşık on derece gibi bir, e, gerçi bugün İstanbul'da da arttı sıcaklık. E, ama daha sıcak bir hava olduğunu ifade edelim. Alanya'da da aynı sıcaklık mevcut. Bir yandan hava koşullarına daha iyi uyum sağlama amacı taşıyor. Bir yandan tabii ki zorlu bir maç, zorlu bir deplasman, Alanyaspor deplasmanı. Fenerbahçeli, Fenerbahçe teknik heyeti de bu maça daha iyi konsantre olabilmek, takımın birlikte daha çok vakit geçirmesi adına böyle bir yol tercih etti. Ayrıca yoğun fikstürde, üç günde bir maç yapılan fikstürde seyahatten bir gün sonra maça çıkmak yerine seyahatten sonra da dinlenme süresini daha da arttırarak Takımı bu anlamda da bir nebze olsun rahatlatmak istedi. Fenerbahçe teknik heyeti, futbolcular da bu duruma olumlu yaklaştılar. Hatta bu olumlu yaklaşım devamında şöyle bir tablo getirdi. Sarı lacivertler buraya yirmi beş oyuncuyla geldiler. Sakatlığı bulunan Nazım Sangare, kart cezası olduğu için forma giyemeyecek olan İrfan Can Kahveci de buraya geldi takımla birlikte. Bu biraz da aslında takım içindeki, hatta şöyle söyleyelim, Kasımpaşa maçının başında bir görüntü vardı. Burada futbolcular, yedek oyuncular, çalışanlar, kulübede olan personel, teknik heyet bir yumak oluşturdular maç öncesi ve bir galibiyet yemini edildi. Aslında takım içinde oluşan havayı taraftara da yansıtmak istiyor. Taraftarın da enerjisini takımın içine çekmek istiyor Fenerbahçe. Ve bunun devamında da Antalya'ya yirmi beş kişi gelerek bu birlik beraberlik görüntüsünü vermeye devam ediyorlar. Tabii bir önemli nokta Fenerbahçe'nin dünya ünlü yıldızı Mesut Özil. O da uzun bir aradan sonra yaklaşık iki aylık bir sürecin ardından buraya geldi. Takımla birlikte deplasmana geldi. Kameraman arkadaşım Barış Seven de sizlere bu görüntüleri aktarıyor. Mesut Özil de antrenmanda bugün takımla birlikte. Aslında yaklaşık bir, bir buçuk haftadır takımla çalışıyor ama henüz fiziksel olarak istenilen noktada olmadığı için maç kadrosuna giremedi. Burada Fenerbahçe yirmi beş oyuncuyla geldiğini söylemiştik. İki oyuncu sakatlıkları ve kart cezası sebebiyle oynayamayacak. Bir de kaleci dışarıda kalacak. Yani bir oyuncu daha dışarıda kalacak. Bu anlamda Mesut Özil maç kadrosunda olacak mı olmayacak mı? Bununla ilgili yorum yapmak için erken olduğunu da söyleyelim. Ama takımla antrenmanın tamamında çalışmalarını sürdürüyor. Teknik direktör Emre Belözoğlu kariyerine çok iyi bir başlangıç yaptı. Şu anda da yanılmıyorsam Erdinç Sözer'le bir sohbet gerçekleştiriyor. Emre Belözoğlu ilk beş maçında dört galibiyet bir beraberlik aldı. Kadıköy'de Denizlispor'u bir sıfır yendi. Ardından Malatya deplasmanında bir bir berabere kaldı. Daha sonra Gaziantep'le Kadıköy'de karşılaştı Emre Belözoğlu yönetimindeki Fenerbahçe. Bu maçı da üç bir kazanmasını bildi. Daha sonra yine uzun yıllar futbol oynadı. Başakşehir'e konuk oldu Emre Belözoğlu yönetimindeki Fenerbahçe ve o maçı da iki bir kazanmasını bildi. Ve geride kalan haftada Kasımpaşa'yı Kadıköy'de üç iki yenerek dediğim gibi kariyerine çok iyi bir başlangıç yapmış oldu. Futbolcularla olan iletişimi özellikle dikkat çekiyor Emre Belözoğlu'nun.
Birebir diyalog kurmayı çok fazla seven, tercih eden bir teknik adam modelinde şu ana kadar ve Fenerbahçe'nin oyun anlayışında, taktik dizilişinde bazı değişikliklere de gitti Emre Belözoğlu ve sık olarak şu ifadeyi kullanıyor. Son maça kadar, son ana kadar biz bu yarışın içinde olacağız ifadesini kullanıyor ve takımını da bu noktaya adım adım götürüyor diyebiliriz. Tabii Alanyaspor deplasmanı zorlu bir deplasman demiştik. Fenerbahçe bu deplasmana Nazım Sangare, İrfan Can Kahveci ve Altay Bayındır eksikleriyle birlikte çıkacak. Tabii ki Sadık ve Perotti de eksikler arasında ama Perotti sezonu kapattı. Sadık Çiftpınar da bel fıtığı ameliyatı olmuştu. O da henüz sahalara dönemedi. Tabii Altay niye burada yok sorusu izleyicilerimizin aklına geliyor olabilir. Hani İrfan Can ve Nazım Sangare takımla birlikte gelmişken Altay'ın bileğinde bir kırık oluşmuştu. Ve bu kırıkla ilgili bir operasyon geçirmişti. Operasyonda o bölgeyi sabitlemek için bazı çiviler kullanılmıştı ve bu çiviler bu hafta içerisinde çıkartılacak. Bundan dolayı Altay Bayındır İstanbul'da kaldı. Böyle bir durum olmasaydı Altay da takımla birlikte buraya gelecekti. Tabii Fenerbahçe Alanyaspor deplasmanına yine son üç maçtır olduğu gibi, yani son üç maçtaki kadroya benzer bir kadroyla çıkmasını bekliyoruz. Emre Belözoğlu kadronun dinamiklerini çok fazla değiştirmeyi tercih etmiyor. Aşağı yukarı benzer kadrolarla sahaya çıktı. Ve bu maçta da tabii ki Nazım Sangare'nin yerine Gökhan Gönüllü sahada göreceğiz. Ayrıca İrfan Can Kahveci'nin yerine de Gustavo veya Sinan Gümüş'ün kadroya girmesini bekliyoruz. Bunun dışında belki çok ufak değişiklikler olur ama yine benzer bir kadroyla Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz. Antalya'da Belek'te Fenerbahçe çalışmalarını sürdürüyor. Biz buradan notları aktardık sizlere. Şimdi sözü tekrar stüdyoya bırakalım.